8. Koşu şartlı 5 mücadele için beyaz bayrak havada. Start verildi ve koşu başladı. 1 numaralı Sadık'ın Kasırgası biraz tereddüt etti. Rakiplerinin 4 boy kadar gerisinde koşuya başlayabildi. 4 numaralı Hulki ilk metreler önde kabullendi. Farkı bir boya kadar çıkardı. Kır rakibi 8 numaralı Oğlum Zekai 1200'ün sonrasında ikinciliğe yürüdü. İç kulvarda üçüncülükte 2 numaralı Çelik Melih'i izliyorum. Çelik Melih'in hemen dışına doğru 10 numaralı Tahsin Ağa geldi. Tahsin Ağa'nın dışında kendine yer buldu 3 numaralı Dinç Ege. 2 boy kadar geride dışarıda 5 numaralı Tekfort Cihangir var. Bariyer dibine yakın 6 numaralı Vitaminka'yı izliyorum. 2 boy kadar geride 800 geçirmek üzereyken ekürisi 9 numaralı Şanslı Enes. Hemen içinde 7 numaralı Canhay. Onun da dışında 1 numaralı Sadık'ın Kasırgası şeklinde son 600 yaklaşıyoruz. 4 numaralı Hulki koşunun lideri, 8 numaralı Oğlum Zekai ikincilikte takibini sürdürüyor. Üçüncülükte iç kulvarda 2 numaralı Çelik Melih var. Hemen dışında 3 numaralı Dinç Ege. Onların 4 boy kadar gerisinde 5. ortada 10 numaralı Tahsin Ağa. Hemen dışında 5 numaralı Tekfort Cihangir. İç kulvarda 6 numaralı Vitaminka sırasıyla düzlüğe çıkılıyor. 4 numaralı Hulki pistin ortasına yakın koşunun lideri, dışında 8 numaralı Oğlum Zekai'nin ısrarlı takibi devam ediyor ki bu ataklar sonuç verecek gibi. Dışarıdan yüklenen Kır Safkan 8 numaralı Oğlum Zekai iç kulvardaki 4 numaralı Hulki'yi yakaladı. Hulki de mücadeleden düşmüş değil. Bu ikili üçüncülükteki 3 numaralı Dinç Ege'nin önünde son 200'ün yakın aralarla 1-2 geçiyorlar. Son 100'e doğru gidilirken zevkli birincilik mücadelesi devam ediyor. Geriden 3 numaralı Dinç Ege de kendini göstermeye çalışıyor. Son 50 geçirirken ortada 8 numaralı Oğlum Zekai az farklı lider. Dışarıdan Dinç Ege geliyor. 8 numaralı Oğlum Zekai koşuyu kazanıyor. İçeride 4 numaralı Hulki ve dışarıdaki 3 numaralı Dinç Ege. Sıralama nasıl oluştu? Karar varış hakemlerine kaldı. 1 numaralı Sadık'ın Kasırgası 4. oldu. 5 numaralı Tekfort Cihangir ise tabelayın son basamağında kendine yer buldu. 8 numaralı Oğlum Zekai gecenin 8. koşusunu Kadir Tokaçoğlu ile kazandı.